Kendime hakim olamayıp sana koşmam büyük hataydı. Sakin ol. Burası bizim evimiz. Her şeyiyle bizim. Şu an göze öyle gelmese bile bunu düzelteceğiz. Reçele gelince, altı yıldır reçel yapıyorum ama belli ki bir hata yaptım. Hem de ilk defa. Bu bir daha olmayacak.
Bizi o tanıştırdı.
Kiminle?
Bu sözde Doktor Abhimanyu Birla ile. Kendimi ne sanıyordum bilmem ama bugün kim olduğumu anladım. Ben bencil biriyim sadece. Fevri ve asabiyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.